Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir yayınla daha sizlerle birlikteyim. Ee, Sivasspor Galatasaray maçını seyrettik. Ee, yani e, konuşulacak çok şey var. Ama e, yani e, konuşmamız gereken her şeyin başında biliyorsunuz yayıncı kuruluş var. Arkadaşlar bu yayıncı kuruluşla ilgili daha önce ben yayınlar yaptım. üç senedir de söylüyorum. Yayıncı kuruluşun Galatasaray maçlarında gösterdiği yayın tutumuyla ilgili bilgiler veriyorum size ama artık Sivas maçında resmen tüy diktiler. Şimdi yayınıma başlamadan önce sizden beğeni tuşuna basmanızı, abone olmayanların abone olmasını istiyorum. Biliyorsunuz Galatasaray olarak birlikte güçleneceğiz. Hele bu tür dönemlerde birlikte olmamız lazım. Birbirimizi desteklememiz lazım. Evet arkadaşlar, Sivasspor Galatasaray maçını izledik. üç senedir de ben bu yayıncı kuruluş hakkında şikayetlerimi işte X ortamında, sosyal medya mecralarında paylaşıyorum. Yayınlarda da söylüyorum. Ama işte e, herkes e, bu ülkede e, bir şeyler arıyor. Öküzün altında buzağlar arıyorlar ama e, maalesef e, bazı sözler yerine ulaşmıyor. Şimdi Türk futbolunda bir kirlenme var. Bunu biliyoruz. Ee, yani başarılı olamayanların başarılı olan takımları paçasından çekip e, kendi seviyelerine indirme çabası var. Bunun için çeşitli mecralara başvuruyorlar. Bu görünüyor artık. Ee, yani e, bir yayıncı kuruluş, oradan başlayalım. Bir yayıncı kuruluş düşünün. Pervasızca Galatasaray'ın maçlarında yayın hilesi yapıyor arkadaşlar. Bu yayın hilesi nasıl anlatalım? Galatasaray'ın e, lehine olan pozisyonlarda asla ve katiyetle e, net açıları vermiyor. Maç esnasında yaklaşık on dört on altı kamera kullanıyor ve bu kameralar ne hikmetse Galatasaray'ın pozisyonlarını, lehine olan pozisyonları bir türlü doğru açıdan görmüyor.
Şimdi doğru açıdan görmediği gibi bazen de pozisyonlar saklanıyor. Ee, onlara geleceğim tek tek. Nasıl pozisyon sakladıklarına geleceğim. Ee, ve e, yani e, biz maçla ilgili yorum yaparken de zaten maçın arkasından yayına çıkan e, diğer dijital medyalarda da görüyorum ben. E, bende de oluyor. E, maç esnasında seyrettiğimizle yorum yapmaya çalışıyoruz ama işte olmuyor çünkü maçtan sonra bazı görüntüler ortaya çıkıyor. Sivas maçında, Sivasspor maçında gördünüz. Mertens'e bir çift alış vardı. Bu çift alış sonucu kırmızı kartlık bir pozisyondu. Hakem görmedi, V A R görmedi. Yayıncı kuruluş uzaydan gösterdi pozisyonu. Bir kere uzaydan gösterdi. E, tesadüfü gösterdi. Daha doğrusu elinde olmadan gösterdi. Ama e, o pozisyonun yakın e, çekimi yok. E, kırmızı kartlık pozisyondu. Onun dışında e, bakın e, Metehan'ın kırmızı kart gördüğü pozisyonda e, daha önce Manay'ın eline top geliyor veya gelmiyor. Ama biz pozisyondan emin değiliz. Eline geldi mi gelmedi mi görmüyoruz. Öyle bir açıdan veriyor ki tereddütte bırakıyor. Hem bizi, hem rakipleri, hem hakemi, hem V A R odasını. V A R'a da o görüntünün gittiğini, doğru açıdan görüntü gittiğinde ben inanmıyorum artık. Yani en başta baş aktör, bu işlerde baş aktör yayıncı kuruluş. Kendine orada vazife çıkaran insanlar mı? Yani üst taraftan böyle bir şeye tevessül edileceğini zannetmiyorum. Altta kendine vazife çıkaran bazı kişiler bunu yapıyorlar. Ee, birileri bunların kulağına mı üflüyor? Başka şey mi oluyor? Bu işte e, başka şeyler mi dönüyor? Bunu bilemem ben. Ama kesinlikle bir şey var. Ya e, taze, ben üç senedir söylüyorum ama geçen seneler de aynı şeyler oldu. E, biz tazesinden devam edelim. Eyüpspor maçında Eyüpspor'un attığı golden önce e, Duba'nın Salah'a yaptığı faulü biz niye maçtan sonra gördük? Maç esnasında görmedik. Ha, geçiştirildi. E, maçın sıcaklığıyla o pozisyon değerlendirilmedi. E, rating almak için yayıncı kuruluş kendi trio programında kullandı. Ama e, kamuoyunun önüne düşmemişti görüntü. Yani maçtan sonra düşmesi de zaten çok enteresan. E, Şimdi e, biz maça dönelim aslında. Bakın e, bu Sivasspor maçında e, rakibin e, faullere, kasti faullere odaklı Galatasaraylı futbolcuları sakatlamaya yönelik birçok faul oldu. Hakem bu faullerde e, kırmızı kartları, üç tane kırmızı kart olması gerekirken bırak kırmızı kart, sarı kart vermedi, faul bile çalmadı. Yani hakem başka bir alemdeydi. Ben art niyetli, kötü niyetli falan demiyorum. Onu diyenler var zaten. O yüzden ben maç öncesi yayınımda söylemiştim zaten bu maçın bu noktada olacağını. Yaptığım yayında söylemiştim. Galatasaray Sivas'ı rahat yener. Galatasaray'ı bu ligde ancak hakemler durdurabilir. Başka bir şey olmaz. Yani hakemler doğrayarak durdurabilir. E, futbol konuşmak istediğimiz zaman da Galatasaray Sivas maçında erken bir kırmızı kart gördü. Hadi tamam, kırmızı kart. E, Metehan daha üçüncü maçı e, çocuğu attın acımasızca oyundan. VAR çağırdı seni. E, VAR'ı dinledin. E, VAR'a gitmesini ben e, zaten e, Manay'ın elle oynaması var. Herhalde kararı değiştirecek, ondan gidiyor dedim. Verdiği sarı kartı değiştirip kırmızıya dönüştürdü. Yani herkes birbiriyle <laughs> anlıyorsunuz iç içe geçmiş durumda. E, arıyorlar, arıyorlar, bahane arıyorlar. Galatasaray'ın aleyhinde bahane arıyorlar. Asla lehine olmasın. Neden böyle söylüyorum biliyor musunuz? E, şey e, Barış Alper Yılmaz'ın attığı gollü sonrasını görmediniz mi? Barış Alper Yılmaz golü attı. Offside yok. Kendileri çizdi pozisyonu. Offside yok. Ama golü iptal etmek için e, nasıl yırtındılar? Bu yayıncı kuruluş nasıl yırtındı? kırk saniye öncesinin pozisyonlarına döndü yayıncı kuruluş. Orada faul var mı? Orada faul var mı? Didindiler, çabaladılar. Ne oldu? Hiçbir şey yok. Vermek zorunda kaldılar. Çaresizlik. Hakemi böyle yenersin. Çaresiz bırakarak yenersin. O yüzden yani ellerinden geleni artlarına koymasınlar. Bu takım Türkiye liglerinde hakemi de yenecek güce gelmiş. Bugün onu gösterdi. Maçın yıldızı arkadaşlar Gabriel Sara'dır. Hem hücumda hem savunmada çok iyi bir performans gösterdi ve takımı adeta sırtladı. Ee, Salah'ın performansını da kesinlikle yabana atmayalım. Berkan yaptığı hataya rağmen e, yine de maçın kazanılmasında etken olan futbolculardan biriydi. Sanchez bu takımın değişmez ilk on bir futbolcusu arkadaşlar. Sanchez'siz Galatasaray düşünemiyorum ben. Ee, takımın bel kemiği. Barış Alper Yılmaz'ın attığı gol tek kelimeyle mükemmel.
Osimhen'in neden yüz milyon üzeri e, bir bonservis bedeline sahip olduğunu o penaltı esnasındaki attığı koşuya ve attığı penaltıya bakarak anlarsınız. Neden mi? O penaltıyı ben e, ekranda seyrederken <laughs> out'a gitti zannettim. Meğer doksana atıyormuş. Galatasaray Türkiye Ligi'nin çok üstünde futbol oynuyor. Tekrar ediyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Eğer operasyon yapılmazsa hakemler, işte federasyon kurulları tarafından e, Galatasaray rakibini de yener, hakemi de yener, herkesi yener e, ve açık ara şampiyon olur. Şimdi maçta Galatasaray bir Galatasaray'ı kırmızı kartla on beşinci dakikada bir kişi eksik bıraktınız. Galatasaray bir sıfırda yenik duruma düştü. Dikkat ettiniz mi bir şeye? Kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray oyunundan ödün vermedi. Salah'ı hemen e, Metehan'ın bölgesine geçti. Muslera artı bir oyuncu olarak oyun içine dahil oldu birdenbire. Ve e, Galatasaray e, savunma oyuncusunu, yani Nelson'u yetmiş dördüncü dakikada oyuna dahil etti. Bu neyi getirdi biliyor musunuz? Galatasaray on kişiyken on kişi olduğunu hissettirmeden on bir kişiymiş gibi maçı devam ettirdi. Coşkusunu devam ettirdi ve üç golle geri dönüşünü sağladı. Yani kendi futbol anlayışından ödün vermedi. E, maç öncesi size e, maç öncesi yayınında size muhtemel on bir vermiştim. O muhtemel on birde yine bir hatam var. Ben ilk on bire Jelert yazmıştım. Ee, Okan Hoca e, Berkan'la başladı. Tabii o daha iyisini bilir. Çünkü Galatasaray futbol takımının hocası Okan Buruk. Ee, şimdi en son Barış Alper Yılmaz'a yapılan kasti faulü e, söylemek istiyorum. E, Manaj kendi bölgesinden koşup geldi. Maçın uzatma dakikalarında doksan artı altı mıdır yedi midir? Geldi orada kasıtlı faul yaptı. Aşil tendonu sıyırarak ayağını aşağı indirdi ve o ayağı üstüne acımasızca bastı. Hakem Turgut Doman'ın gözünün önünde gerçekleşti bu olay. Hakem sarı kartını gösterdi. V A R çağırdı bu hareket kırmızı kartlık diye. Gitti, seyretti, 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 döndü. Sarı karttan vazgeçmedi.
Yani e, çünkü kafada tilkiler var. Onun kafasında o tilkilerin oluşturması neden kim bilir hangi yapı çocuğu olmuştur. Onu bilmem. Ama şu, anlayamadığım bir şey var ve komik olan bir şey var. Maçın hemen arkasından işte iki tane hakem eskisi var. Ahmet Çakar ve Erman Toroğlu. Onlar yayın yapıyorlar. O yayınlara e, şahsi telefonlarından e, federasyon başkanı bağlanıyor. Diyor ki e, ne diyorsunuz bu pozisyona? İkisi de kırmızı kart diyor. Kırmızı kart deyince e, bana, e, bana o zaman operasyon yapılıyor diyor federasyon başkanı. Yani bunun üzerinden mağdur oynamaya çalışıyor. Çünkü mağdur oynamak bu ülkede prim yaptırır biliyorsunuz. Ee, ama ben e, öyle bir şey olacağına inanmıyorum. Çünkü onun nedeni ne biliyor musunuz? Bu maç öncesi yayınımda yine söylemiştim size. Galatasaray Sivasspor'u çok rahat yener ama ben yine de maçta bir Galatasaray katliamı olacağını e, üstüne basa basa söyledim. Galatasaray'ı doğrarlar dedim. Çünkü e, hafta içinde Federasyon Başkanı Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'i tehdit etti. Yani e, sen nasıl hakeme herhangi bir şey demesen bile psikolojik olarak hakemi, VAR'ı, e, Sivas teknik heyeti, e, efendime söyleyeyim Sivas futbolcular bunu bilmiyor mu? Futbol kamuoyu bunu bilmiyor mu? Herkes etkilenmiyor mu bu olaydan? Federasyon Başkanı e, kimi tehdit etmiş? Galatasaray Başkanı tehdit etmiş. Birileri kendi üstlerine bu işten vazife çıkartacak. Çıkarttılar da nitekim. Yani maç boyunca çıkarttı. Orta hakem var işte e, ve sonuçta ne oldu? Maçın uzatma bölümünde tüy diktiler. Ondan sonra da bana operasyon mu yapılıyor? Sana operasyon falan yapılmıyor. Ee, olay seni korumak üzere. Galatasaray'a karşı korumak üzere bunlar yapılıyor. Hadleri olmadan yapıyorlar. Üstlerine vazife çık- çıkarttıkları için yapıyorlar. Ee, ve o yüzden de doksan artı altıda e, tüy dikiyorlar. Şimdi dönün ağlayın. Ne diyeceğim ben? Dönün ağlayın, yapı deyin, yalı deyin, villa deyin. Villa hediye edin. Ne yaparsanız yapın. Geçmiş olsun diyorum ben. Hakem Turgut Doman şu an en pişman insandır.
Ee, yani bunu da niye dayanarak söylüyorum? Ha, bir şey bildiğimden değil. Ee, federasyonun maçtan hemen sonra sıcağı sıcağı e, federasyon başkanının açıklamaları arkasından resmi yazılı açıklama yapmasından diyorum. Neden diyorum bunu? E, o yazıda e, bu sonuna kadar gidilecek demek, o hakeme düdük astıracaksınız demektir. Cezalandıracaksınız. Öyle dört, dört maçla beş maçla değil. Ya düdüğü astırırsınız, bir daha hakemlik yaptırmazsınız ya da sezon sonuna kadar maç vermezsiniz. Siz çünkü cezalandırmayı aslında iyi biliyorsunuz. Bodrumspor Galatasaray maçını geçen yayında da söyledim. Bodrumspor Galatasaray maçını yöneten Muhammed Ali Metoğlu o maçta Galatasaray kazandı diye iki haftadır maç vermiyorsunuz. Ama ama Fenerbahçe'nin Antep maçını yöneten, o maçın Kayseri maçını yöneten hakemler hep zirvede. Sürekli maç alıyorlar. Varları da maç alıyor. Nasıl oluyor bu iş? Hani karışmıyordu kimse kimse hiçbir şeye? Ya geçin bunları ya. Vah benim güzel Türk futbolum. El birliğiyle mahvediyorsunuz ya. Bir tane eğlencemiz var. Futbol. Onu da içine ettiniz yani resmen. Arkadaşlar buraya kadar yayınımı seyrettiyseniz sizlerden ricam beğeni tuşuna basın. Abone olmayanlar abone olsun. Sarı kırmızılı günlerde e, sağlıcakla kalın. Yüreğinizi ferah tutun. Emin olun bu takım iyi bir takım. Galatasaray futbol takımı beşinci yıldız ve yirmi beşinci şampiyonluk için dolu dizgin gidiyor. Yüreğini herkes ferah tutsun. Hoşça kalın.